Selamın Aleyküm, günaydınlar, günaydınlar sevgili izleyenler. Bugün inekleri yine çıkardık. Cümbür cemaat, bakın buradan da görünüyor. Şuradaki tarlada geziyorlar. Sokağa çıkma yasakları gelmeden önce köyümüze bayağı kaçıp gelenler oldu İstanbul'dan, diğer illerden. Şu an normalde kullanılmayan evler bile doldu diyebilirim. Herkes evinde tabi açık hava olduğundan ve sıkıntı olmaz Allah'ın izniyle. Görüyorsunuz hava harbiden mükemmel. Babamla annem gitmişti ineklere, şimdi ben de onların yanlarına gidiyorum. Ne güzel geziyorlar be. Cesur orada bak bak nasıl bakıyor, Sümbül üstecek. Aha, Cesur saldıracak.
Yatıyorlar içeri. Ağzını yere koymaz mısın? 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 Ağzını yere koymaz mısın?
Cesur bugün dünkü kavgadan sonra korkuyor. Sümbül'e yanaşamıyor. Bahar'da oğlunun öcünü almak için Sümbül'ü dövüyor. Babam da kapıdan çıkıp gidecekti. Papatya peşinden kapıya kadar gitti bak. Elinden gelse orayı da çıkacak. Babamı takip ediyor. Bizim bütün hayvanlar böyle ya. Peşimizden gidecekler. Bak Bahar Sümbül'e saldıracaktı. Sümbül kaçtı. Aferin Bahar. Oğlunun öcünü al. Cesur da bak nasıl bakıyor. Bak bak, eğer annesi saldırırsa hemen bu da saldıracak koşup. Şimdilik öyle. Bu taraf ekili olduğu için sınırda gidiyoruz. Bu taraf boş. Onun için biz de burada duruyoruz ki yulafa girmesinler. Hava da öyle bir sıcak ki var ya. Cayır cayır. Gölgemizde oturalım. Bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Ama bize bayram yok. Bize ne bayram ne resmi tatil. Biz her gün böyleyiz. Sokağa çıkma yasağı da olsa bizim için değişen bir şey yok. Bayram tatil de olsa. Ama biz halimizden çok memnunuz değil mi anneciğim? Cesur inat etti. Sümbül'e saldıracağım diye uğraşıp duruyor. Peşlerinden geldik.
Anası da onu kurtaracağım diye Cesur'u takip ediyor. Ya uslu uslu gezemiyorsunuz be. <laughs> Şimdi de bu delirdi. Bak papatya anasını takip edecek de anasında iş yok. Evet, papatya insana duyarlı olduğu için yanımıza kadar geldi. Kızım sen niye gezmiyorsun? Bak böyle bak. Bak. Böyle. Papatya'ya otlama dersi. Ot yemeye niyeti yok. Evet, inek gütmemiz devam ederken. <laughs> Ulan ne oldu, beni korkuttun papatya. Çok yaşa. Ne oldu kızım? Öksürdü mü hapşırdı mı ne? Cesur da 10 dakika yürüyor, 30 saniye otluyor, böyle böyle takılıyor. Kaçacak yer arıyor hayvan. <laughs> Canı da sıkıldı. <laughs> Şuna bak. Çocuk daha ne olacak? Kızım benim. Birazdan çıkacağız arkadaşlar. Öğlen vakti oldu artık. İnekleri sulamamız lazım. Sulayıp öteki tarlaya gideceğiz, karşı tarafa. O gelişmeleri de çekerim inşallah. Ve kapıyı açtık. Eve dönüş başladı artık yavaş yavaş. Kızım ben bir geçeyim be. Umurumda değil. <laughs> Düşüyordum. Papatya da yine gezecek yer arıyor. Ben önüne geçeyim ki sağa sola kaçmasın bu yaramazlar. Çeşmeden sulayalım güzelce. Sonra da tarlaya koyacağız hep birlikte. İnekler gidiyor ama maalesef Cesur yukarıya kaçtı, papatya aşağıya kaçtı. Bunlar öğrenene kadar bizim işimiz var. Oğlum sen ananı niye takip etmiyorsun ya? Ha? <laughs> Sonra heyecan yapıyor, koşuyor bak. Ana aşağı kaçırma bunu da bari. Oğlum ya yol baya, papatya geliyor. İyi. Papatya da orada gördüğünüz gibi. Neyse o geliyor, ben şunu koyayım da anasından ayrılmasın. Oğlum gezerken lideri takip edeceksin. Senin annen zaten lider. Papatyanın kafası karıştı. Gidersen öyle kafana göre böyle olur işte. Annem papatyayı kova kova getiriyor. Kaçtı. Şuradan çıkmaya çalışıyor bir de ya. Heh? Yolu buldu artık, tamam. Cesur da burada. Ne yapıyorsa manyak. Manyak herif. Git su iç su. Sonra ağlayacaksın. Oğlum aşağı gitsene, su içsene. Ne otluyor ne su içiyor ya. Git aferin. Sularını içsinler bakalım. İyi su içiyor. Evet, hepsi suyunu içti gitti. Cesur hala su içiyor. Hadi oğlum. İçeceksen iç.
Heh, iyi, kendisi gidiyor.
Şimdi bunu içeride ne yaparsa yapsın ya. Dışarıda dışarı.
İşte. Oğlum ne yapıyorsun? Pisliklerle ne işin var? Yemiş lot var orada. Evet, su içtikten sonra inekleri tarlaya götürüyoruz. Annemle babam götürecek. Benim bir işim çıktığı için dönüyorum. Videoyu da burada sonlandıracağım. En azından öğleye kadar gitmiş olduk. Ben dönüyorum ana o zaman. Aa. İzleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz inşallah.
Ağzını yere koymaz mısın? Ya yatıyorlar içeri. Yerler öyle ağzını yere koymaz mısın? Ya yatıyorlar içeri. Yerler öyle ağzını yere koymaz mısın? Ya yatıyorlar içeri. Yerler öyle ağzını yere koymaz mısın? Ya yatıyorlar içeri. Yerler öyle ağzını yere koymaz mısın? Ağzını yere koymaz mısın? Yatıyorlar içeri. Yerler öyle ağzını yere koymaz mısın? Ya yatıyorlar içeri. Yerler öyle.